Nehir, Elif Nisa. Ne yapıyorsunuz anneciğim? Aa, bir şey gördüm ben burada. Bu balonlar ne kızım? Kim yapıştırdı buraya?
Bilmiyoruz.
Emin misiniz anneciğim? Evimize biri gelmedi değil mi?
Hayır. Hiç kimseyi görmedik biz.
Allah, aa, her yerde balonlar var. Kim koymuş bu balonları buraya?
Biz patlatalım mı? Patlatalım mı?
Hadi gelin patlatalım. Ay ben korkuyorum içinden bir şey çıkacak diye.
Neyle patlatacağız?
Dur ben size kürdan vereceğim. Şimdi sırayla patlatacağız, tamam mı? Nisa'cığım al anneciğim kalemi. Nisa.
Arkanda.
Nisa. Al anneciğim. Şimdi Hasan geri çekil bakayım. Patlat anneciğim. <laughs> Aa, patlamıyor. Patlamayan balon mu? Patlamayan balon mu anneciğim o?
Bastır bastır.
Yeşil uzaylı çıktı. Aa, ne yapacağız şimdi? Bize doğru geliyor çocuklar. Kaçın, saklanın. Saklanın. Aa, orada yeşil uzaylı üstünüzde. Üstünüzde yeşil uzaylı. Balon atın. Balon atın kaçsın. Balon atın. Gitti uzaylı. Evet, balonla korkutup kaçtık. Şimdi diğer balonu patlatalım. Nehir şimdi. Tamam.
Sarı.
Sarı bekle. Hayır, bir dakika. Bir dakika, sarı balon patlatılacak. Sarı balon, sarı balon.
Ben de.
Tamam, patlat Hasan. Patlat. Patlat. Acaba bunda ne çıkacak? Sizce ne çıkacak? Bakalım mı? Bakalım mı?
Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pikachu, Pika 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 Pikachu, Pika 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 Pikachu, Pika Pika Pika.
Hay çocuklar, diğerinden Pikachu çıktı ya. Sonunda gitti Pikachu evine. Şimdi diğer balonu patlatalım. Nehir sıra sende anneciğim. Balonu patlatabilirsin. Nehir balonu al anneciğim, önüne çeker misin? Nehir çok korkuyorsun. Hadi. Ay! Acaba bu balonun içinden ne çıktı acaba? Hay bakalım mı? Bakalım mı?
Bakalım.
Evet, şimdi bakıyoruz. Aa, canavar gelmiş. Kaçın çocuklar. Kaçın, kaçın çocuklar. Ay, kaçın çocuklar. Aa, geliyor. Saklanın, saklanın çocuklar.
Hepinizi götüreceğim. Beni rahatsız ettiniz.
Hepinizle görüşeceğiz. Balonumu patlattınız benim. Balonumu verin. Hayır, bu değil. Bu değil. Benim balonumu verin.
Canavarın gözü çıktı.
Balonumu istiyorum. Balonumu verin benim.
Herkes saklandı mı? Ha, Nisa koltuğun altında.
Neredesiniz?
Vampir burada.
Saklanıyorlar? Nerede?
Nisa çıkma. Aa,
Şimdi sen benim dostumsun. Diğerlerini bulmama yardım et. Neredeler? Burada da abur cuburlar varmış. Abur cuburlar var burada.
ay abur cuburlar gitti.
Acıktıydım. Kaç gündür yemek yemiyorum. Ben de yiyeceğim onları. Getir onları. Getir onları.
Nisa sakın çıkma Nisa. Nisa vampirler yiyecek bizi.
Onu da bulun. Nisa'yı da bulun. Nisa'yı da bulun hemen.
Nisa kaç.
Nisa'yı getirin. Burada şeker şişe geçmiyor ama ben bunu yemiyorum.
Şekerlerimiz gitti.
Ben bunu yemiyorum. Bunları ben saklayacağım. Daha sonra eritip yiyeceğim. Bunları yiyeceğim ben şimdi.
Vampir sana getirdim.
Götür, ben onu götüreceğim.
Nisa, Nisa.
Ben onu akşama saklıyorum.
Vampirlerin bunu oraya oturtturun. Bu bağırmaya başladı. Önce uyutalım. Dondurmasını verin.
Al bakalım sana dondurma verelim.
Dondurmayı verin. Verin dondurma yesin. Sana çok tatlı dondurma vereceğim. Evet, dondurmanı ye.
Ay kızımı kaçırıyorlar.
Çok kolay.
Polisi arayacağım şimdi.
Polis olmaz. Polis olmaz. Hepsini eski haline getiririm polis aramazsan.
Tamam bırak çocuklarıma git.
Tamam, bırakacağım.
Çabuk git bırak çocuklarımı.
Hadi hepiniz eski halinize gelebilirsiniz. Ben gidiyorum.
Ay çocuklarım. Çocuklarım Hasan. Elif Nisa iyi misin Elif Nisa? Anneciğim. Nehir. Nehir kalk annem. Kalk annem. Hasan kalk ablam. Kalkın. Kalkın. İyi misiniz? İyi misiniz anneciğim? Hatırlıyor musunuz ne olduğunu? Hatırlıyor musunuz? Vampir sizi ısırdı, siz vampire dönüştünüz. Evet, siz vampire dönüştünüz anneciğim.
O yüzden mi kolum ağrıyor?
Anneciğim seni kaçırıyordu. Son dakika kurtardım elinden seni annem. Siz vampir oldunuz, siz ısırdınız. Evet. Hatırlamıyor musunuz? Doktora götüreyim mi sizi? İyi misiniz biraz? Biraz dinlenin kendinize gelin anneciğim. Nisa iyi misin anneciğim?
Bir daha gelmez inşallah. Bir daha gelmez inşallah o vampir, kötü vampir. Pikaçu iyiydi. Pikaçu geldi. Kim koydu bu balonları buraya? Kim koymuş olabilir sizce?
Cadı abla olabilir.
Cadı abla olabilir mi?
Hayır, demir adam olabilir.
Karton kedi de olmuş olabilir.
Demir adam.
Baksana her yerde balonlar var.
Onun demir adam sihirli. Sihir yazıyordu. Cadı ablanın işi bu. Cadı ablanın parmakları var. Sihir yapıyor. Cadı ablanın işi o.
Ne yapalım ki?
Orada Cadı abla yazıyor.
Evet, cadı ablam yazıyordu, evet ben de gördüm evet. Ya of ya, bu cadı evine gitsek mi biz? Cadı evine gitsek mi biz? Yine geliyor, Allah kahretsin, kaçın çocuklar. Ay sizce kim yapmış olabilir bu balon işini? Nehir, at o balonu, hala elinde oynuyorsun anneciğim.
Arkadaşlar biliyorsanız yorum atmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar, siz eğer gördüyseniz, biliyorsanız yoruma yazın. Yorumda belirtin.
Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kalp gönderiyoruz size burada. Bay bay.